Aydın, kendine has tadıyla da bilinen, pideleriyle de tanınan bir şehrimizdir. Açlığınızı hissettiğiniz anda ne yemeliyim diye düşünmenize gerek yok. Hemen hemen her cadde ve sokağında sıklıkla bulunan bir pideciyle karşılaşırsınız. Bunlardan bir tanesine girip birbirinden farklı lezzetleri olan çeşit çeşit pideleri afiyetle yiyebilirsiniz. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abicim, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Abi pide yapıyoruz.
Pide yapıyorsun.
Evet.
E bir göster bize o zaman şu pide yapımını. Geleyim şöyle yanına.
Gel canım abicim. Gel.
Gelelim bakalım şöyle. Nereden geçeceğiz? Altından mı geçeceğiz?
Aynen abicim, buyur.
Şöyle bir geçelim. Şimdi ustam, e, bana da öğretir misin bu pide yapmasını?
Abi ne demek ya?
Hem tarif et, hem öğret.
Hemen. Tamam.
Önce pişirelim, sonra da afiyetle yiyelim.
Tamam abicim. Tamam peki abicim.
Olur değil mi?
Olmaz mı ya, ne demek?
İyi, tamam. Peki böyle mi çalışacağız biz? Biz tamam, bir önlüğümüz, hemen önlüğümüz geldi. Evet, önlüğümüzü de giyelim. Önlüksüz olmaz değil mi hocam?
Olmaz.
Önlük olmadı mı? Olmaz. Hocam sen burada akşama kadar nasıl çalışıyorsun ya bu sıcağın altında?
Abi bu sıcak değil ya.
Sıcak değil mi?
Sıcak değil tabii.
Ben şu anda arkadan böyle fırın beni pişirmeye başladı.
Evet.
Bismillah dedik, başlıyoruz.
Şimdi yuvarlak kıymalı, yuvarlak kıymalı yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? Önce yuvarlak kıymalı yapıyoruz.
Evet abi.
Bunun için ne yapıyoruz?
Aynen abi. Bunun içine şöyle et koyuyoruz. Şöyle.
Çok güzel. Ben de koyayım mı?
Koy abicim koy.
Şöyle. Bak. Mehtap Hanım, bak nasıl konuluyor.
Harika.
Bak. Bak.
Yani gözlerimi ayırmadan bakıyorum. Çok dikkatlice.
Bak bak. Gözleme yapmaya benzemiyor. Bak. Bak ustamdan hemen kaptım. Takıyor, parmaklarıyla açıyor, koyuyor.
Evet.
Oldu mu hocam?
Çok güzel. Ellerine sağlık.
Süper.
Şimdi şöyle.
Ondan sonra ne yapıyoruz?
Evet.
Şöyle.
Şuradan. Şöyle. Şöyle yaparak. Buyurun.
Açıyoruz. Etrafını genişletiyoruz.
Evet, etrafını genişletiyoruz. Tamam. Çok güzel.
Dışarı taşırmıyoruz.
Hayır.
Ustam neresi güzel? Yani moral vermeyin. Görüyorum buradan. Yapamıyor işte.
Gayet güzel oldu bak.
Gayet çok güzel oldu. Çok güzel.
Çok güzel oldu bak.
Çok güzel. Harika.
Fırın ekmek yemesi lazım bence.
Bir dakika.
Önce hamuru açıyoruz kenarlarından.
Kenardan açıyoruz.
Bak.
Evet. Şöyle.
Ondan sonra kıymayı etrafına açtığımız kadarıyla dağıtıyoruz.
Çok güzel. Tamam.
Biraz daha açıyoruz.
Tabii ustamın elleri çok hızlı. Biz ilk kez tezgahın başına geçtiğimiz için biz biraz acemiyiz ama gidişat güzel gibi gözüküyor.
Çek oğlum. Güzel abi. Ama güzel gidiyor, güzel.
Bak ağır yapıyorum ama bu ikisini ben yaptım.
Ve buyurun koyalım abi şöyle.
Şöyle e, a, bunu mu geçiyor? Ne yapıyorsun?
Şöyle, evet.
Bir dakika, nasıl alıyorsun?
Şöyle.
Aa, bunun taktiği varmış, yapışıyor.
Evet. Tamam.
Şöyle.
Çok güzel.
İlk defa bir pide tezgahının başına geçmeme rağmen ustamın da yardımıyla yuvarlak kıymalı pidemizin yapımını başarıyla tamamladık. Şimdi pidelerimizi pişmesi için fırına koyabiliriz. Evet, fırını, fırına, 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 evet, fırına şöyle sürüyoruz.
Şöyle.
Şimdi hocam bunu bir hızlı çekince bu olacak değil mi?
Hızlı çekiyorsunuz. Evet. Evet. Hızlı çekiyorsunuz. Evet.
Şöyle. Aslanım be!
Çok güzel.
Baban da mı fırıncıydı? <laughs> Sıcak fırının önünde pide açmak gerçekten çok zormuş. Bizler önümüze pişmiş olarak gelen pideleri afiyetle yerken bu işin bu kadar zor olduğunu hiç düşünmemiştik. Ama olsun. Gene de tezgahın başına geçmişken hızımızı kesmeyelim diyoruz ve pide yapmaya devam ediyoruz. Bu hamuru nerede yoğuruyorsun? Nereden geliyor bu hamur?
Bu hamur elle yoğruluyor.
Sen yoğuruyorsun burada.
Tabii ki. Aynen.
Evet.
Evet.
Biraz önce şuradan birileri sesleniyordu.
Evet.
Yok mu o?
Yok, yoğurmadı.
Bitti mi?
Emrah bitti mi oğlum hamur?
Hamur bitti mi evlat? Ustam şimdi sizlere pidenin en tatlısını yapacağım diyor. Biz de merak ediyoruz doğrusu. Pidenin tatlısı nasıl oluyor diye.
Tahinle şeker alabilir miyiz?
Evet, oradan tahinle şeker.
Şurada. Şunları.
Bak şurada, şurada. Şu mu?
Evet.
Pidenin tatlısı tahinli pide oluyormuş. Merakla ve heyecanla hemen başlıyoruz tahinli pidenin yapımına.
Şunu şöyle emiştiriyoruz.
Güzelce her tarafına sürüyoruz.
Evet.
Böyle, bak böyle. Ustam dedi ki bunu böyle güzel bir şekilde emiştiriyoruz. Her tarafına sürdük.
Çok güzel. Şimdi şeker koyuyoruz.
Çok olmadı mı ustam bu şeker?
Çok değil, çok değil. Tekrar
Şekeri koyduktan sonra da tekrar emiştiriyoruz.
tabii.
Şunun güzelliğine bak.
Şimdi şöyle kıvıralım sen şöyle.
Böyle kapatıyoruz. Komple kapatıyoruz değil mi? İşte böyle kapattık. Sonra bunu böyle yuvarlak yapıyorduk galiba değil mi?
Evet, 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 çok güzel abi.
Bak görmüştüm.
Vallahi usta.
Şunu da şöyle ucunu da şuraya sokuyorduk.
Tamam.
Şimdi
Süper oldu.
şimdi bunu açıyoruz.
Gayet güzel yapmışım ama buraya kadar.
Çok güzel. Buyurun. Şöyle merdane aç.
Merdaneyle açıyoruz.
Çok güzel abi.
Orantıyı da bozmadan, değil mi hocam?
Harika.
Şöyle. Üzerine böyle un serpiyoruz galiba.
Yok, un istemez artık.
Olsun, ben serptim. <laughs>
Şimdi tahin ekiyoruz bir de.
Tekrar tayinliyoruz.
Tahin ekiyoruz. Şunu şöyle
Şöyle kaşığın sırtıyla her tarafa emiştiriyoruz.
sürüyoruz. Evet.
Yeterli midir bu tayin?
Koyacağız daha biraz.
Koyalım mı? Tamam, biraz daha koyalım o zaman. Hamurun tamamına emiştiriyoruz değil mi?
Her tarafı sürüyorsun abi.
Hiç kenarda falan boşluklar kalmayacak.
Kalmayacak.
Tamam mı bunun işi hocam?
Bunun işi tamam abi.
Bunu kaldırıyoruz.
Evet.
Tayinimizle şekerimizi şöyle veriyoruz tezgahın dışına.
Şöyle tutuyorsun.
Bir dakika, şöyle tutuyoruz.
Şöyle. Şöyle.
Şunu alttan geçiriyoruz.
Evet. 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 Seri şekilde. Hızlı şekilde.
Ha, şimdi kaldırıyoruz.
Kaldır abi. Tamam.
Şuradan da tutuyoruz. Ha, koyuyoruz üzerine. Tereyağını ver.
Evet.
Tayinli pidemizi fırına vermeden önce üzerine tereyağı sürüyoruz. Ve ardından pidemizi pişmesi için fırına sürüyoruz.
Bunu da aynı şekilde. Aynı şekilde abi.
Bunu direkt kenara koyuyoruz.
Şöyle.
Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak ya.
Evet.
Dur ben şu güzelliği şöyle bir seyircilerimize göstereyim ya. Emrah'cığım, şu güzelliğe bak. Kendi ellerimle pişirdim diye söylemiyorum. Lezzet harikası. Büyük emek sarf ederek pidelerimizi hazırladık ve pişirdik. Bu arada açlık sınırımızın da zirvesine ulaştık. Daha fazla midemizin sınırlarını zorlamadan kendi ellerimizle hazırladığımız pidelerimizi yemeye başlayalım artık.